Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, çık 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 çık. Tarararayrarirayram. Evet, güne yine Kadir Ezildi'nin muhteşem enerjisiyle başlıyoruz efendim. Dün gece evimi sildim, süpürdüm. Bir güzel duşumu almış yatmışım. Sabah kalktım, tekrar duşumu almışım. Saçım başımı yapmışım. Şimdi gelmişim işime. İkinci gün adapte olmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Ya öyle evde onlara kadar yatmak. Ama şunu fark ettim ki ben işe geldiğim zaman ev evim daha toplu oluyor. Evde dolanmadığım için ev hiç bozulmuyor. Eve gittim dün her yer çiçek gibiydi. <laughs> Neredeyse eve girmeyeyim diyeceğim. Tararara. Ve maşallah subhanallah bak. Kaşım kaş, gözüm göz, dişler de sen inci gibi. Ezildik, büzüldük, inci gibi dizildik. İster al ister alma alnına yazıldık. Ey gidi kızım, hepinize hayırlı sabahlar. Aydın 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 aydın, günaydın. Tararararam.